Ee? E bunlar tatlış tatlış konuşuyorlar diye. Ne oldu bozamadın mı aralarını? Süsen de taktik yapıyor. Benden özür falan diledi bugün. Ömer'e arıza bir kız değilim imajı çizdi anlayacağın. Yani? Sınıfta kaldı. Yo, hayır. Daha bitmedi. Süsen. Sence Ömer'le yapacağımız ödevi parçalayabilir mi? Bence parçalayabilir. Var onda o potansiyel. <laughs> Anladım. Sen şimdi bu ödevi parçalayacaksın. Ama sen parçalamış gibi oyun oynayacaksın. Zekisin. Zekiyim. Ama bunun için yalancı bir şahide ihtiyacım var. Senin gibi mi? Sen gerçekten çaylaksın. Sence bana inanır mı? Bir bakar mısın suratıma? Ama bence Elife inanırlar. Benim için bir kere yalan şahitlik yapmıştı. Hem de sadece bir telefon olur. Yani emin misin gidip birine söylemesin? Emin. Kız yeterince izdik. İstiyoruz. İzleyelim. Elif. Biraz konuşalım mı? Baş başa. İyi görüşürüz. Konu. Yeni bir dizüstü bilgisayarın olsun ister misin? Eskisi var mı diye sorsaydın keşke. Ben de böyle tahmin etmiştim. Yani olsun ister misin? Şimdi ben hiçbir şey anlamadım. Ömer'le Lidya'nın ödevini parçalayacağım. Kim yaptı diye sorarlarsa da Süsen diyeceğim öyle mi? Aynen öyle. Kızım sen manyak mısın? O kadar uğraştığın ödevi neden parçalatıyorsun birisine? Ben onu göze aldım merak etme sen. Şimdi gelelim bu teklifin en güzel yerine. Bunun karşılığında Lidya sana mükemmel bir dizüstü bilgisayar alacak. Ha e şöyle anladığım dilden konuşun biraz. Ee, modeli ben seçerim. Pahalı falan dinlemem. İkinci el kabul etmiyorum. Tusunu da ben açacağım. Tamam. İstediğin bilgisayar senin. Kutusunda sen açacaksın. O halde anlaştık o zaman. Anlaştık, anlaştık. Günaydın. Günaydın. Erken gelmişsin. Ya küçük eksiklikler vardı. Onları halledeyim dedim. Bu ne yaptı? Yeni geldi, hiçbir şey. Ne? Ne bakıyorsun oğlum? Projeyi yapmaya çok hevesliydim, ben de bıraktım işte al. Aferin sana. Al. Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. Getirdiniz mi projelerinizi? Evet. Arkadaşlarınıza da söyleyin herkes projesinin üstüne ismini yazsın tamam mı? Tamam birazdan derse görüşürüz. Lidya o iş sende. Bende. Sarp sen de bunu yaparsın bari değil mi? Susam kılıç. Tabii tabii. Olcan. Canım. Ben bir kahve içmek istedim. Bana bir kahve alır mısın? Şürtlü karamelliydi değil mi? Unutmamız. Unutur muyum hiç? Tolga. Ben de para yokta. E, sen benle gelsen de, sen çözsen benim kahve içimi olur mu? Ama söylemek yok. Tamam lan, tamam. Hadi yürü halledelim. Tamam. Gel hadi. Çok ısrar ettim. Ben ısmarlarım sana kahve. Gel. Parası yokmuştu. Baş belasıyım. Ben de Tolga'yı nasıl göndereceğimizi düşünüyordum. Bir taşla iki kuş güzel. Ne? Elif nerede? Bilmem. Son dakika bize oyun falan yapmasın bu. Ha, i̇yi insanla lafın üstüne geldi. Evet Elif Hanım. Anlaşmamızı bozmayacaksın değil mi? Bozmayacağım tabii ki. Güzel. Fazla vaktin yok ama. Hallet hemen. Top sende. Yani çocuklar kısacası geri dönüşüm malzemeleriyle ayrı bir ekonomik değer üretilir. Çevre kirliliği azalır, toprak verimliliği ise artar. Buraya kadar anlaşıldı mı? Evet hocam. Peki o zaman hadi şimdi projelerinize bakmaya başlayalım. Kimin projesinden başlayalım ilk? Hocam bence bizimkile başlayalım çünkü çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel olmuş. Aferin çocuklar. Oynayabiliyor muyuz peki? Henüz denemedik. Yani notlar verildikten sonra bir turnuva yapacağız hocam. Aramızda kendisine fazlasıyla güvenen bir arkadaş var da. Ya hocam saçma sapan bir şey olmuş. Ben de başta heves etmiştim ama böyle elde kalıyor. Bir de mandal mı ne takmışlar. Bari onlar boşa gitmesin benim madara götürür. Kıskanma lan sen de hemen. Bunun neyini kıskanayım lan? Hocam o zaman madem çok beğendiniz en yüksek notu bize vereceksiniz herhalde değil mi? Bütün projeleri bir görelim ondan sonra bakacağız. Tabii. Hocam biz kitaplık yaptık. Bunu ister duvara monte edersiniz ister üst üste koyarsınız. Yani zevkinize göre nasıl isterseniz. Kızlar öncelikle tebrik ederim. Kitaplık, müthiş bir fikir. Çok beğendim, elinize sağlık. Keşke bunu okulda bir yerlerde kullanabilsek. Ya hocam isterseniz bunu ters çevirin. Amuda kalksa bundan bir altı olmaz yani. iki kitap koyun bu devrilir. Sen kitap ne biliyor musun da kitaplığımız hakkında yorum yapıyorsun? Ayrıca sen ne yaptın oğlu Çok merak ediyoruz. Hah, sıra star'a geldi mi? <laughs> Efendim? Evet, sıra sende Çaylak. Bakalım ödevinin parçalandığını gördüğünde ne kadar ağlayacaksın? Bekle, gör. Hocam ben e, ve Lidya arkadaşımız e, çok güzel bir sanat eseri yaptık. Hazırsanız açıyorum. Açayım mı? Hadi, hadi. Açıyorum. Aç olacağım. Tamam. <laughs> e, bu kırılmamış. Kırılması mı gerekiyordu? Yani yok çok sağlam olmuş bayağı. Sağlam değil mi? Bayağı iyi yapmışız onu demek istedim. Hocam boya kutusundan puf. Hocam tamamı geri dönüşümlüdür. Hatta biz bunun seri üretimine girmek istedik de Ömer arkadaşımız sağ olsun doktor olacağım diye tutturunca... ...çok bir şey yapamadık yani. Rahattır da bir test edin isterseniz. <gülüyor> yok <gülüyor> estağfurullah hocam bir sağlam mı diye bakın ben <laughs> bakamadım. Hocam bir oturun merakımdan gerçekten. İyi peki deneyelim bakalım. Yavaş. Gayet güzel olmuş. Aferin çocuklar, elinize sağlık. Afiyet olsun hocam. Öğretmenler odasına güle güle oturursunuz artık. Peki. Süsen, Sarp siz ne yaptınız? Ah, ben hemen göstereyim hocam. Aa, bu kırılmış. ya. Bunlar beni ne sanıyorsa... ...laptop karşılığında onların ödevini kıracakmışım. Sonra kim yaptı derlerse de seni söyleyecekmişim. Kız gerçekten çok tehlikeli ya. Ay ben ya o sinirle onların o projesini mi parçalayacakmışım yani? Ya ben Ömer'in projesini parçalar mıyım ya? Bu nasıl bir kafa? Ben onlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Senin dödebini niye kırıyorsun? Benim bu dersteki notum gayet iyi. Ama Sarp sıfır alacak. Sen çok fenasın biliyorsun değil mi? Pislikler yani. Kırılmış mı? Hocam ya ben galiba taşırken kırdım. Ya kusura bakma Sarp gerçekten. Biz şimdi sıfır mı aldık? Yani evet çocuklar maalesef sıfır aldınız. Ulan manyak yanlış ödevleri mi kırdı? Hayır bilerek yaptım. Sayende sıfır aldım. Teşekkür ederim Şahilak. Peki çocuklar. Görüşürüz sonraki ders. Hocam sizde kalsın isterseniz. Sevgilim üzüldün mü sen? Yani üzüldüm tabii. O kadar emek verdik ama çok da sorun değil. Benim bu dersteki ortalamam iyi sonuçta. Ben bunları toplayayım. Sen boşuna beni bekleme burada. Kantinde görüşürüz artık. Tamam. Yukak biz de giderim. Siz ikiniz durun. oldu ya? Gidip direkt Süsen'e anlattı ne? Bilgisayar kesmedi mi? Siz ne kadar iğrenç insanlarsınız ya. Kıza bir de gidip saçma sapan tekliflerde bulunmuşsunuz. Herkes sizin gibi pislik mi be? Ya Ömer'le benim aramı açacaktınız ha? Ne oldu? Ben tam anlayamadım da ne oldu tam? Kendi kazdığınız kuyuya kendiniz düştünüz. Ayrıca, istersek sizi okuldan attırabiliriz, biliyorsunuz değil mi? Hocanım, <laughs> geçeceksin o işleri. Bu okul bizim, unutma. Öyle mi? E tamam. E zaten Elif gidip, her şeyi Burak Hoca'ya anlatacaktı. O zaman biz öyle yapalım. Hadi Elif. E, susan, dur. Şey... E, benim babam biraz bu konularla değişik bir adamdır da... E, ...o yüzden şimdi onunla falan uğraşamayacağım. Biz bu konuyu unutalım. Siz de kimseye hiçbir şey söylemeyin. Hı? Bu kızdan özür dileyeceksiniz. Tamam. Özür dilerim. Duyamadım. Özür dileriz. Sen de, hadi. Ya tamam hadi özür dilerim hadi. Hadi. Ne yapsam ki şimdi ben ya? Büyüklük bende mi kalsa acaba yoksa? Tamam hadi. Kabul ettim özrünüzü. Ama bir daha böyle geri zekalıklar yapmayın olur mu? E ee, Süsen'cim biz ne yapalım gidelim mi? Yoksa ben şunları bir güzel döveyim mi? Yani şimdi teklifin o kadar cazip ki cim. Ama biliyor musun? Hiç gerek yok hiç değmez. Hiç. Görüşürüz canım arkadaşlarım benim. Kendinize çok dikkat edin, tamam? Selametle. Ya bak iyisin, hoşsun ama bence sen entrika yapma. Yapamıyorsun çünkü, olmuyor. Ben? Evet. Ya ben nereden bileyim kızın söyleyeceğini? Sen söyledin ayrıca bana Elif'i. Roasttı sı manyak ya. Allah kahretsin ya, kahretsin. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.